Psikolojik istismarın en tehlikeli yanı ne biliyor musunuz? Görünmez olması. Çünkü bakın fiziksel şiddet gibi ardında bir morluk, bir kanıt bırakmıyor. Ama ruhunuzda açtığı yaralar, oho, çok daha derin olabiliyor. Sizi öyle bir sessizliğe, öyle bir kafa karışıklığına hapsediyor ki sonunda bir bakıyorsunuz kendi gerçekliğinizden bile şüphe eder hale gelmişsiniz. İşte gelin bugün bu görünmez savaşın o ince taktiklerine, ardındaki psikolojiye birlikte bakalım.
Şu soruyu bir an için düşünün. En hararetli tartışmanın ortasında birisi size bunu söylüyor. Kulağa ne kadar da masum geliyor, değil mi? Ama aslında bu cümle birinin sizin algınızı, hafızanızı, hatta akıl sağlığınızı yavaş yavaş sinsice ele geçirme planının ilk adımı olabilir. Hadi şimdi bu ifadenin arkasında yatan o karanlık dünyaya tam da merkezine dalalım.
Tamam, o zaman konunun temeline inelim. Yani bu istismar mekanizması nasıl çalışıyor, bunu çözmek için önce işin kaynağına bakmamız lazım. Patolojik narsizm. Çünkü her şeyin başladığı yer işte bu psikolojik yapı.
Şimdi bakın, burada çok ama çok önemli bir ayrım var. Çoğu zaman karıştırılıyor ama narsizm her zaman kötü bir şey demek değil. Şu sol taraftaki sağlıklı narsizm dediğimiz şey aslında hepimizin biraz ihtiyacı olan bir şey. Sağlıklı bir özgüven, psikolojik sağlamlık. Fakat bizim bugünkü konumuz işin karanlık tarafı. Sağda gördüğünüz patolojik narsizm. Burada empati falan yok. Sadece sömürü var. Hani bir yanda kökleriyle toprağa sağlam basan sağlıklı bir ağaç düşünün. Diğer yanda da dokunduğu her şeyi kurutan zehirli bir sarmaşık. İşte aradaki fark tam olarak bu kadar net. Bu liste var ya, adeta bir narsistin zihninin röntgen filmi gibi. Bunlar Amerikan Psikiyatri Birliği'nin belirlediği kriterler. Yani öyle basit bir egosu yüksek durumundan çok daha derin bir şeyden bahsediyoruz. Bu öyle bir dünya görüşü ki, kişi kendini evrenin merkezine koyuyor, geri kalan herkes de onun oyunundaki birer piyon sadece. Peki bu listedeki en ama en tehlikeli madde ne biliyor musunuz? Empati yoksunluğu. Çünkü empati olmayınca istismara giden bütün kapılar sonuna kadar açılmış oluyor maalesef.
Peki, böyle bir kişilik yapısı bir ilişkiye başladığında ne oluyor dersiniz? Öyle anlık, rastgele patlamalar falan değil, hayır hayır. Narsistik istismar adeta yazılmış bir senaryo gibi işliyor. Her adımı belli, sürekli tekrar eden ve kurbanı bir örümcek ağına çeker gibi yavaş yavaş tuzağa düşüren acımasız bir döngü bu. Gelin şimdi bu tuzağın aşamalarına bakalım.
İşte bu üç aşama, narsistik bir ilişkinin o acı dolu yol haritası aslında. Her şey bir peri masalı gibi başlıyor. İdealize etme aşaması. Kurban, işte hayatımın aşkını buldum diyor. Ama aslında bu, kurbanı kendine bağlamak için atılmış bir yem. O bağ kurulduğu anda ikinci aşama yani değersizleştirme başlıyor. Ve o rüya bir anda kabusa dönüyor. Ve en sonunda kurban duygusal olarak tamamen tükendiğinde terk etme aşaması geliyor. İstismarcı hiçbir şey olmamış gibi bir sonraki hedefine yelken açıyor.
İşte tuzağın en dahice, en acımasız kısmı da tam olarak bu. O ilişkinin başının bu kadar mükemmel hissettirmesi kesinlikle bir tesadüf değil. Bu sevgi bombardımanı dediğimiz şey kurbanın zihnine adeta bir çapa atıyor. İşler kötüye gitmeye başladığında kurban hep o ilk güzel günlere tutunuyor, o eski haline dönecek diye umut ediyor. İstismarcı da tam olarak bu çapayı kullanarak kurbanı o fırtınalı denizde, o ilişkide tutmayı başarıyor.
Peki o değersizleştirme aşamasında kullanılan en sinsi, en güçlü silahlardan birini? Şimdi onu mercek altına alıyoruz. Bu tam bir psikolojik savaş ve adı gaslighting. Gaslighting'in ismi ilginç bir yerden 1938 yapımı bir tiyatro oyunundan geliyor. Oyunda bir adam, karısına deli olduğuna ikna etmek için evdeki gaz lambalarının ışığını kısıp duruyor, kadın ışık azaldı dediğinde de hayır sen hayal görüyorsun diye onu inkar ediyor. İşte manipülasyonun özü tam da bu. Sizin gerçekliğinizi alıp sistematik bir şekilde onu inkar etmek, çarpıtmak. Ne zamana kadar mı? Siz artık kendinizden şüphe etmeye başlayana kadar. Ben öyle bir şey demedim ki, yine abartıyorsun, sen kafayı yemişsin. İşte bu cümleler var ya, gaslighting'in cephanesindeki en tehlikeli mermiler.
İşte bu cümle gaslighting'in nasıl ustaca işlediğinin kusursuz bir örneği. Bakın, sadece suçu size atmakla kalmıyor, aynı zamanda bunu sizin iyiliğiniz için yapıyormuş gibi gösteriyor. Gerçekliği tamamen ters yüz ediyor. Yani istismarcının kendi yaptığı kötü bir davranış bir anda sizin hatanızmış gibi sunuluyor. Ve zamanla bu tarz manipülasyonlar kurbanının kendine, kendi muhakeme yeteneğine olan güvenini yerle bir edebiliyor.
Peki, bütün bu görünmez savaş bittiğinde geriye ne kalıyor? Morluklar yok, kırık kemikler yok ama onlardan çok daha derin, iyileşmesi çok daha zor olan yara izleri kalıyor. Gelin şimdi bu istismarın bıraktığı o psikolojik izlere bakalım. Bu liste o görünmez yaraların ne kadar ciddi olabileceğini gözler önüne seriyor. Burada basit bir üzüntüden bahsetmiyoruz. Kompleks TSSB dediğimiz şey sürekli bir savaş alanında yaşamaya benziyor. Her an tetikte, her an tehlikede hissetmek gibi. Bilişsel uyumsuzluksa zihninizin yaşadığı korkunç bir çelişki. Yani sizi hem sevdiğini söyleyen hem de aynı zamanda sizi mahveden birine aklınızda bir yere oturtmaya çalışmanın o dayanılmaz acısı. Sonuç ne mi oluyor? Kim olduğunuzu bile unuttuğunuz, beyninizin içinde sürekli bir sis perdesiyle yaşadığınız bir kafa karışıklığı.
Dışarıdan bakan herkesin aklına gelen ilk soru genelde şudur. Madem bu kadar kötüydü neden bırakıp gitmedi? İşte cevap tam olarak bu. Travmatik bağlanma. Bu istismarcının o bir tokat bir öpücük taktiğinin, yani ceza ve ödül döngüsünün yarattığı inanılmaz güçlü bir bağ. Beyninizi ve kalbinizi allak bullak ediyor. Tıpkı bir bağımlılık gibi düşünün. Ve bu kesinlikle bir zayıflık değil, insanın hayatta kalma mekanizmasının trajik bir yan etkisi.
Ve durumu daha da beter yapan bir şey daha var. Şimdi düşünün, sokaktaki bir yabancının size zarar vermesi çok kötü bir şey. Ama ya size zarar veren kişi en güvendiğiniz, sevdiğiniz, hayatınızı emanet ettiğiniz kişi ise, işte o zaman bu sadece bir saldırı olmuyor, bu aynı zamanda korkunç bir ihanet oluyor. Bu ihanet travması dediğimiz şey, sizin dünyaya ve insanlara olan temel güveninizi kökünden sarsıyor. İyileşmesinin bu kadar zor olmasının sebebi de bu zaten. Tamam, buraya kadar sorunu konuştuk, taktikleri, sonuçları, her şeyi gördük. Şimdi sıra çözümün başlangıcında. Yani farkındalığın o muazzam gücünde. O karanlık tünelden çıkmak için atılacak ilk adım ne? Tabii ki ışığı yakmak. İyileşme tam da bu noktada başlıyor işte. Düşünsenize, yıllarca size sorun sende, sen abartıyorsun denmiş. Ve bir gün yaşadığınız o korkunç kaosun bir adı olduğunu öğreniyorsunuz. Narsistik istismar, gaslighting. Bunlar sadece havalı psikolojik terimler değil. Bu kelimeler, hayır, sen deli değildin. Evet, yaşadıkların gerçekti. Ve hayır, bu yolda yalnız değilsin demenin bir yolu. İşte bu doğrulama hissi, iyileşme yolundaki o ilk ve en kritik adımdır. Ve işin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bir manipülatörün en büyük gücü sizin onun oyununu bilmiyor olmanızdır. Siz oyunu çözdüğünüz an, taktikleri fark ettiğiniz an artık onun satranç tahtasındaki bir piyon olmaktan çıkarsınız. O abartılı sevgi bombardımanının aslında bir manipülasyon olduğunu, o bitmek bilmeyen eleştirilerin sizi kontrol etme çabası olduğunu ve gaslighting'in bir gerçeklik bükme sanatı olduğunu anladığınız dakika, işte o an bütün o taktikler gücünü kaybeder. Farkındalık sizin en güçlü kalkanınızdır.
Ve böylece en başta sorduğumuz soruya geri dönmüş oluyoruz. Bir istismar görünmezken nasıl bu kadar büyüyebilir, nasıl bu kadar zarar verebilir? Cevap çok basit aslında. Sessizliğin içinde büyür. Kafa karışıklığından beslenir ve kurbanın kendinden şüphe etmesiyle güçlenir. Ama biz ona bir isim verdiğimizde, taktiklerini öğrendiğimizde onu görünür hale getiririz. Ve bir canavarı görünür kıldığınızda ne olur? Artık ondan körü körüne korkmak yerine onunla nasıl savaşacağını öğrenmeye başlarsınız. İşte bu yüzden bu görünmez savaşta sahip olabileceğimiz en büyük güç bilgidir.